Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizinle birlikte yeni bir futbol videosu çekeceğiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ne olur abone olun. Ve kaç haftadır video atamadığım için de özür dilerim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Futbol güzel oyun. Biz güzel oynuyoruz yani. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Bu bir reklam değildir. Evet arkadaşlar, şimdi maça başlayacağız. Arkadaşlar 50 abone olmuşuz. 100 abone olalım be. Hadi. Abone olun. Like atın hadi. Bu video en az 100 izlensin. Tamam mı? Bu video 100 izlensin. Evet, başladık arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar ya ne? Ne? Neyse. Bizim defans iyi defans yani arkadaşlar. Ona bir şey olursa bana da bir şey olmuş olur. Tamam neyse. Evet arkadaşlar, abone olun, like atın. Bu arada da ben bir şey yapmadım ama neyse. Bir önceki maçta Fenerbahçe ile oynadım. Fenerbahçe 1-0 yenerken adamlar 2-1 yaptı yani. Anlayamadım ben de. Sonra işte Osimhen. Oy, gol arkadaşlar. Her gol bir abone demektir. Hadi arkadaşlar, yaparsınız siz. Hayır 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 hayır. Abi attık daha sevinemedik doğru düzgün ya. Neyse. Arkadaşlar çok üzgünüm. <laughs> Bır bır patapim. Uzun pas iyi attı derken Gareth Bale alamadı. Önceki maçta tabii kırmızı yedik. Penaltı yaptırdım bir de. O penaltı yaptırmasaydık. Ben hadi Gareth Bale abi.
Arkadaşlar bir de bacağım acıyor. Her abone bir geçmiş olsun demektir. Arkadaşlar ikinciyi de mi yiyeceğiz? Derken Pedri. Futbolu sevmeyenler abone olmasın. Furelli, fralla, bır, bır, patapim, bombom dini, kuzini, şimpanzini, banan. Hayır, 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 hayır. Oh. Arkadaşlar ben sizin için en iyi profesyonel değil en iyi oyuncu yaptırdım yani. O en iyilerin, yani en zorların bir işte efsanenin bir arkasının bir arkasının bir, ben efsane en zor ya. Onun bir arkasının bir arkası. Anladınız mı? Hadi. Ha Gate Bale ya. Bir ara Gate Bale'ı bir soktum arkadaşlar var ya. Adam 3-1 yaptı. 5-1 yaptı maçı ya. 1-1'di 5-1 yaptı adam. Aslında Osimhen'i oynatacaktım. Gitti, daha önceki maç çok kaçırdı yani, bayağı kaçırdı. Ben de Gate Bale'ı soktum ama Gate Bale'ın şu şey özelliği var mı bilmiyorum. Roberto Carlos çok iyi vuruyor beyler. Hayır.
Fıldır fıldır annesi gibi.
Arkadaşlar gene yedik maalesef. Üzgünüm.
Erken yürümüş.
Neyse arkadaşlar 3-2 yaparız. Hadi. Hadi be. Abi. Hadi. Hadi la. Hadi. Aa! Ne oluyor oğlum öyle? Aa. Of arkadaşlar. Of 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 of. Arkadaşlar bir tane adam yoruna La İsmail falan yazmış. Kim o? Kim sana ortaya çık. Bu ne yapıyorsunuz oğlum? Ya Gençler Birliği'ne de yani 2-1 yapmazsınız oğlum. Adamlar bizden daha kötü oynamış ama 2 yanıyorlar yani.
Ya Messi çık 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 çık. Sonra arkadaşlar Pedri'yi sokalım. Bizim kadro böyle, bir de onların kadrosuna bir bakın arkadaşlar. Ya biz bunlara 2-1 yeniliyoruz ya. Yani ne diyeyim ben? Ne diyeyim ben? He? <laughs> Ne diyeyim ben? Ya zıplasan tutuyorsun. Bu arada arkadaşlar ben her maç kaymayı severim yani. Benim öyle bir şeyim var yani. Hayır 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 lan tutamam. Lan gidecek. Ha iyi zaten onun. Bizim kaleci de 99'luk dünyada en çok para verilen kaleciymiş abim dedi. Ama bence hiç öyle değil yani. Hadi hadi. Hadi git bir senin. Helal. Arkadaşlar kaçıncı sınıfa geçtiğinizi de yorumlara yazın. Çok merak ettim. Çok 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 merak ettim. Baya merak ettim arkadaşlar yani. Yazmazsanız darılabilirim. Şaka şaka darılmam da. Yani ne olur yazın. Hadi. Ben söyleyeyim ben 5'e geçtim. Keşke de geçmeseydim. Bursluluk var, <laughs> sınavları var. Ben okulu o yüzden sevmiyorum, sevmiyorum. Okulu seven var mı abi ya? Allah'ınızı seversiniz. Okul sevilir mi? Okul. Okul. Her gün git. 8'de kal. 8'de git. Akşam 3'te 4'te gel. 8'de git. 4'te gel. 8'de git. 4. Hadi bale. Kale inşallah. Lan. 8'de git, 4'te gel. Abi niye o kadar erken? Bir de kışın kapkaranlıkta gidiyoruz ya. Keşke o kadar bitirmeme çok az kalsaydı. Helal David Raya. Ama keşke iki tane yemişseydim.
Du, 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 du. Beyler full forvet hadi. Oo, topa ama. Keşke topa kaymasaydı. Neymar sakatlasam bile bir şey olmazdı. Hayır. Lan kale, lan kale. Ne yaptın sen? Artık çevirmemiz imkansız arkadaşlar. İkinci maçımızda da yeneceğiz. Grupta 10. falanız yani. İşte Gale bunu atsaydı ben ona ne yapardım şimdi var ya. Size bir gol atın. Siz bir gol atın, ben size ne yapacağım. Siz bir gol atın, ben size ne yapacağımı biliyorum. İyi atamadınız. Aa, adam bana topa kaydı gitti. Bana koyalım. Popişimizi. Hadi. Hadi bak Gate Bale atsan bari seviniriz la. Ne? Ya hayır hayır. Maç günü 2. Arkadaşlar bakıyorsun yine öyle mazlum mazlum. Evet arkadaşlar. Şutların onun 5, benim 4. Kaleye bulan şut onun 4, benim 3. Faul benim 1, onun 0. Nasıl? Pas benim 55, onun 85. Ortalar benim 3, onun 2'ymiş. Top kesme eşitmiş. Kurtarış benim 1, onun 2. Evet. Neyse arkadaşlar. Kutu geldi, hemen kutumuzu açalım. Evet. Grupta kaçıncıyız? Grupta 14. Bir dakika, bir dakika, müsabaka bilgisi. En çok asist Carlos yapmış. Bukayo Saka, başka var mı bizden? Başka yok bizden. Ondan sonra hiç gollerde biz Victor Osimhen'le Lionel Messi var. Victor Osimhen'i birinci yapacağım arkadaşlar zaten. Ben kutumuzu açmaya gidelim. Kutu geldi. Nerede bu? Nerede? Nerede? Hani kutu gel? Ha, şeyden almadık değil mi? Unuttum. Kampanya.
Kim bu? Ya bu ne abi ya? Ya insan doğru düzgün bir şey verir bari ya. Vallahi PES de artık Brawl Stars gibi olmuş. Brawl Stars'ta da kutu açıyorduk. Artık yok. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın.